Esenlikler arkadaşlar,
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine yeni bir içerikle karşınızdayız. Buyurun hocam, başlayın siz.
içeriğimizin havasına girmek için biraz çalışma yapıyorum.
Evet.
Ama paslanmışım. Adam da ne parça yapmış be.
<laughs> Evet. Peki hocam, bugün Fransız besteci Maurice Ravel'in büyük orkestra için 1928 tarihli bir eserini, Boleros'unu konuşacağız. Hocam isterseniz önce başkalarından birkaç yorum okuyalım. Sonra sizin o sıra dışı yorumlarınızı alalım.
Olur.
Peki.
Ekşi Sözlük'ten bir yorum okuyayım.
Evet.
Parçadaki crescendo'yu, yani seslerin gittikçe en yüksek bir noktaya doğru güçlenişini saf haliyle bırakmamak, bir de daha heyecanlı olsun diye üzerine hızın derece derece arttırılması ne yazık ki en önemli orkestra şeflerinin ve yorumcuların bile düştüğü affedilmez bir aşırı yorum hatasıdır. O müzik yaklaşacak, dinleyeni içine alacak, değişmezliğiyle kavuracak, monotonluğuyla delirtecek, ritminin kararlılığıyla kaçınılmaz son karşısında insan iradesinin zaferini ilan edecek.
Evet.
Hızlandırdın mı bozuyorsun işte.
Evet.
Yorumu yapan Kalandis.
Evet. Doğru. Biz de normal klasik eserlerde falan yorumcuların böyle işler yaptığını görüyoruz. Ben hoşuma gitmiyor.
İlk halini daha hoşuma gidiyor şarkının. Belki halk ondan etkileniyor. Yani aşırı bir yükselmeler, melodide uzatma, kısaltma, notaya uymaya. Onu söylüyor değil mi yorum hocam?
Evet.
Oynama diyor adamın yaptığı işle sen <laughs> diyor. Nasıl yaptıysa adam öyle icra et, çal diyor.
Hı hı.
Peki, Profesör Doktor Üstün Dökmen bu şarkı için şöyle demiş. Bence bir açıdan bakıldığında Maurice Ravel'in Bolero adlı eseri dünyanın en sıkıcı eserlerinden birisidir. Belki de en sıkıcısıdır. Niçin? Çünkü çok monotondur. Bolero'da trompet fonda sürekli aynı şeyi çalar ve tek bir melodi vardır. Eser boyunca defalarca bu melodi tekrarlanır. Ama bu eser çok sevilen bir eserdir. Sanırım sevilme nedeni şu. Eserin tek melodisi ilk kez bir nefesli saz tarafından çalınır. Aynı melodi ikinci bir sazın katılmasıyla tekrarlanır. Üçüncü kez tekrarlandığında üçüncü saz katılmıştır. Böylece her tekrarda yeni bir saz katılır. Eserin sonunda bütün orkestra girer, kükrer ve eser muhteşem bir sonla noktalanır. Bu eser neyi anlatıyor? Bugüne kadar duyduğum Bolero'nun bir dansı betimlediğidir. Olabilir. Ancak bu eser birinci bakış tarzıdır. Yani bu esere birinci bakış tarzıdır. Yaklaşık bir yıldır söz konusu esere farklı bir açıdan bakıyorum. Belki doğru, belki yanılıyorum. Bence Ravel'in bu müziğinde farklı bir şey konmuş önümüze. Benim yorumum şu. Bolero aslında insan hayatını özetlemektedir. Bir orkestralama ustası olan Ravel, sıkıcı tekrarlanan bir şeyi renkli, keyifli bir hale getirmiştir. Hayatta monotondur, sıkıcıdır ama insan becerebilirse onu renkli, coşkulu hale getirebilir. Bolero belki bunu anlatıyor. Evet hocam, böyle demiş Sayın Dökmen.
Hı.
Sizin farklı bir yorumunuz var mı? Yapıt için nedir yorumunuz hocam?
Bitti abi. Olma mı?
Tamam.
Bu içeriği neden yapıyoruz sanıyorsun? Şöyle ki istesem çok etkileyici yorumlar yapabilirim.
Evet.
Bunu sen de çok iyi biliyorsun sevgili yardımcım.
Evet, hiç şüphem yok. Yaparsınız hocam.
Hı?
Evet.
Ama ben bu kolaycılığa kaçmam nedeni ise eğer bunu yapsam gerçekliğe ne kadar yaklaşabilirim ki?
Evet.
Örneğin Bolero'nun bir dansı betimlediğiydi yorumu için insanın birçok spor, sanat, bilim başarımı için bu söylenemez mi? Ha? Soruyorum, söylenemez mi?
Pekala söylenebilir hocam.
Evet. Örneğin sürekli tekrar, her gün aynı yaşamın tekrarını mı imgeliyor yorumu yerine?
Hı. Hı.
Bu tekrarlar aşkın dalga dalga güçlenmesini mi vurguluyor?
Çok akıllı ve yerinde bir tespit hocam. Olabilir. Güzel.
Hı hı.
Evet.
Yoksa yaşamın acılarını mı, artışını mı? Yoksa doğadaki, yaşamdaki sürekli döngüyü mü?
Bir sürü. Evet, evet.
Bu yorumları çoğaltmak kolay.
Evet hocam. Tabii sizin için kolay hocam.
Hı hı.
Evet, sizin gibi bir üstün bilgi kaynağı için kolay. Yoksa bizler için değil. Buyurun.
Kesin bir sonuç olsaydı onu ben bulurdum.
Evet.
Yapabilecek yorum sayısı doğal sayılar kümesine eşit.
O kadar çok yani diyorsun.
Evet.
Yapılabilir.
Hı hı.
Çıkabilir. Evet, evet, evet. <laughs> Tamam. Doğal sayılar kümesine işte. Bravo hocam. Evet.
Yorumumun üstüne yorum istemem. O kadar. Şaka şaka. Herkes kendi duygusuna göre yorumlasın.
Evet hocam.
Yorum yapmak serbest.
Atış serbest.
Haydi, haydi.
Hı.
Hepiniz kendi yorumunuzu yapın.
Evet, evet. Kafayı çalıştırın. Yorum biraz ya.
Tabii.
Hazırcı olmayın.
Hı hı.
Belki siz en güzel yorumu yapacaksınız değil mi hocam?
Evet.
Belki ben. Ben de yapabilirim değil mi hocam yorum?
Tabii yapabilirsin.
Sağ ol. Yine hocamızdan sıra dışı, etkileyici, sarsıcı bir yorum aldık. Şef de işini yaparken duyduğu hazdan dolayı kendinden geçiyor hocam. Fark ettin mi?
Fark ettim tabii.
Evet, sanki <laughs> yani sanki şef üste para verse yeridir yani.
Kendini vermiş şef. Sus.
Evet,
Sen sanatta ne anlarsın?
anlamam.
Senin gibiler yüzünden yurdumuzda sanat gelişemiyor.
Vay be.
Sanat geri kalıyor.
Oo, sen de çok üzülüyorsun galiba hocam.
Biraz.
<laughs> Kalbimi kırdın hocam ama. Böyle.
Sen aslında kasap olmalıydın.
İyi, almasaydın beni yanına hocam o zaman.
Şaka şaka.
<laughs>
Hadi bakayım. Hoca küsülmez. Hadi barışalım.
Peki hocam. Barıştık o zaman.
Tamam.
Hocadır. Ne dese yeridir, hakkıdır diyelim. Peki. Ama yalan da değil. Bende de bir kasap tipi var yani hocam değil mi?
Var evet.
Vay be. Ne yakıştırırım kasap dükkanına. Kasap.
Hı.
Kasap Mehmet. Hayal ediyorum kendimi böyle. Oh.
Orası güzeldi hocam. Hani dana manayı kesip işlemek. Yani süt kuzu, süt oğlak falan onlara ben kıyamam ya. Kesemem hocam. Olmaz. Ben kasap olmayayım.
O zaman sen de manav ol.
Olur hocam.
Tamam.
Manav olayım. Mesela.
İyi.
Sizin yanınızdan bir şey çıkamazsam, meslek sahibi olup çıkamazsam manav olayım.
İyi.
Manav olayım yani. <laughs> Peki. Şimdi Bolero'yu Şef Sergiu Celibidache'nin 1971 yılındaki bir performansını, yani Türkçesi başarımını izleyelim.
Hı hı.
Beraber. Buyurun hocam.
Herkese buradan iyi seyirler dileriz. Evet arkadaşlar, bir içiniz daha sona erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.